Zındıkların böyle itikatlarından Allahü Teala'ya sığınırız. Ashab-ı kiram arasındaki ayrılıklar, muharebeler nefslerine uyarak değildi. Onların mübarek nefisleri insanların en iyisinin sallallahu aleyhi ve sellem sohbetinde bulunmakla, kalpleri cilalayan sözlerini dinlemekle tezkiye bulmuş, emmarelikten kurtulmuştu. Sahabeler arasında savaşlar oldu mu? Hazreti Ali Efendimizle Hazreti Muaviye ve Ayşe anamız arasında bir savaş oldu. Bu savaşlar esnasında onların arasındaki bu ihtilafı ne yaparız diyor imam? Birilerini kötülemeyiz. Asla birilerini kötülemeyiz çünkü kötülediğimiz insanlar içinde bizlere ayet-i kerime ve hadis-i şerifi getiren sahabiler de var. Onları kötülediğin zaman ne oluyor? Ayetleri ve hadisleri de kötülemiş oluyorsun. Bundan dolayı ne yaparız? Biz susarız. Bunların aralarında olan ihtilaflar nefislerine düşkünlükten dolayı değildir. Rütbeye ve şana olan düşkünlüklerinden dolayı değildir. Koltuk sevdasından değildir. İçtihattan dolayıdır. Hazreti Muaviye radıyallahu anh öyle içtihad etti, kendi haklı olduğunu düşündü. İmam Ali böyle içtihad etti, kendi haklı olduğunu düşündü. Sabredin, bekleyin, ben bu işi yapacağım dedi. Şu kadar biliyoruz ki İmam Ali radıyallahu anh bu işte haklıydı. Neden? Ümmet İmam Ali'ye biat etti mi etmedi mi? Soru bu. Hazreti Osman'ın vefatından sonra ümmet biat etti mi? Hazreti Muaviye de dahil biat etti. Bundan dolayı imam ne diyor? Bu meselede İmam Ali haklıydı. Ona karşı duranlar hata etti. İçtihatta Hazreti Muaviye, Hazreti Ayşe, Hazreti Talha, Hazreti Zübeyir. Allah o dördünden razı olsun. Bunlar içtihatta hata etti. Emire karşı geldiler. Fakat bu hataları içtihatta yanılmaydı. İçtihat hatası fısk, günah değildir. Hatta ayıplamaya bile izin yoktur. Çünkü içtihatta hata edene de bir sevap vardır. Sahih haberde Resulullah Aleyhisselam ne buyurdu? Müçtehit içtihadında hata ettiği zaman ona bir sevap verilir. İsabet ettiği zaman iki sevap verilir. Ey Allah Resulü, neden böyledir? Çünkü o isabet etmek için cehd etti, gayret etti. Ama hata etti. Vahiy almadığına göre bu adamlar hata edecek. Hazreti Muaviye ve Hazreti Ayşe anamızın içtihadını böyle değerlendirmek lazım. İmam Şafii'nin deyimiyle, ya İmam, İmam Ali ile Hazreti Muaviye arasındaki ihtilaf hakkında ne dersin? İmam Şafii'ye soruyorlar. İmam ne buyuruyor? Başkalarının kılıçlarını kana buladığı şey de bizler dilimizi kana bulamayalım. Şu cevabın güzelliğine bak. Konuşma. Sakın iki taraftan bir tanesi hakkında konuşma. Çünkü sahabi. Bak, bir taraf sahabi olmasa konuşabilirsin. Tabi'in ya da tebeî tabi'in olsa konuşabilirsin. Kur'an ve sünneti bize getirmemiş demektir. Ama sahabi dediğin zaman duracaksın. Kur'an ve sünnetle övülmüş insanlara tek kelime söyleyemez.
Evet, nasipsiz Yezid ashab-ı kiramdan değildi. Onun talihsizliğine karşı kim ne diyebilir ki? Hiçbir kafirin yapmadığı işi o bedbaht kimse yapmıştır. Yezid kimin oğlu? Hazreti Muaviye'nin oğlu. Sahabi midir? Hayır, tabi'in dönemindendir. İmam diyor ki, onun yaptığı işi Müslümanlara kafir bile yapmadı. Bu kadar kötü, bu kadar rezil bir iş yaptı. Ehl-i sünnet alimlerinden bazısının ona lanete izin vermemesi, Yezid'e lanete izin vermemesi, onun işini beğendikleri için değil, belki pişman olmuş, tövbe etmiştir dedikleri içindir. İmam burada diyor ki, Ehl-i sünnet alimlerinden bazıları Yezid'e lanet etmek caizdir demiş. Bazıları da İmam Gazali gibi caiz değildir çünkü o işi yaptırdığı kesin değil. Emri kendi ağzıyla birebir direkt olarak valisine verdiği kesin değil, bu bir. İkincisi, vermiş olsa bile sonrasında tövbe edip etmediğini bilmiyoruz. Bu iki olaydan dolayı ona lanet etmek caiz değildir diyor İmam Gazali. İmam Rabbani diyor ki bazıları diyor caiz değildir demişlerdir. Bazıları da caizdir demişlerdir. Caizdir, caiz değildir diyenler Yezid'in yaptığı işi beğeniyor sanılmasın. Tam aksine günahtan korktukları için. Neden günahtan korkuyor? Çünkü Tirmizi hadisinde Muhammed Aleyhisselam ne buyuruyor? Mümine lanet etmek caiz değildir. Mümin, mümine lanet etmez. Bu hadis-i şeriflerden dolayı Müslümana lanet etmek caiz olmadığından dolayı, Yezid de Müslüman olduğundan dolayı ne kadar sapık ve fasık olursa olsun Müslüman, Müslümanların halifesi olduğundan dolayı caiz lanet okumayanlar böyle hüküm vermişlerdir. Lanet okuyanlar da yaptığı iş, öldürdüğü kişi normal bir insan olmadığı için. Kim? Muhammed Aleyhisselam'ın evladı. Öldürdüğü insan Muhammed Aleyhisselam'ın evladı. Bundan dolayı lanet etmişlerdir. Burada alimler ihtilafa girmişler. Lanetin caiz olmadığını söyleyen alimlerin bir delili ne? Hazreti Vahşi'dir. Hazreti Vahşi radıyallahu anh kimi öldürdü? Hazreti Hüseyin'den daha üstün olarak, derece olarak Hazreti Hüseyin'den daha üstün olan birisini öldürdü. Kim o? Hazreti Hamza radıyallahu anh. Neden derece olarak daha üstündür? Bedir'den önce Efendimiz Aleyhisselam'a tabi oldu. O zaman daha Hazreti Hüseyin, Hazreti Hasan yok. Bedir'den önce tabi oldu ve hadis-i şeriflerde çok methedildi. Cennet şehitlerinin efendisi Hamza'dır radıyallahu anh. Şehitlerin efendisi. Peki Hazreti Hüseyin hakkında nasıl hadis var? Cennet gençlerinin efendisi Hüseyin'dir.
İkisi hakkında müjdeleyici hadisler. Peki derece olarak hangisi daha üstün? Hazreti Hamza, Hazreti Hüseyin Efendimiz'den daha üstündür. Allah o ikisinden razı olsun. Şimdi Hazreti Hamza Efendimiz'i kim öldürdü? Hazreti Vahşi. Hocam biz niye Hazreti Vahşi diye hitap ediyoruz? İslam'ın en büyük kumandanını öldürdü. Halid'den daha büyük bir kumandan. Neden onu öldüren bir insana Hazreti Vahşi diye hitap ediyoruz? Çünkü Hazreti Vahşi Efendimiz Aleyhisselam'ın karşısına bizzat gitti ve tövbe etti. Ben af diliyorum ey Allah'ın Resulü, beni affet. Ben sana biat ediyorum dedi. Allah benim günahımı bağışlar mı dedi. Ey Vahşi, Allah senin günahını bağışlar. Ben de sana hakkımı helal ediyorum ama benim gözümün önünde bulunma. Benim gözümün önünde bulunduğun zaman seni her gördüğümde acımı yineliyorsun. Amcamın o resmi karşımdan gitmiyor. Benim sohbetime geldiğin zaman duvarların arkasına geç. Ben seni görmeyeyim. Bakın, şeriata bakın, Allah'ın hükmüne bakın. Peygamber Müslüman olmuş bir insanın sohbetini yasaklayamıyor. Sen benim sohbetime gelemezsin diyemiyor. Ancak ne diyebiliyor? Görmeyeceğim bir yerde dur. Bana acı veriyorsun. Yaptığın iş gözümün önünden gitmiyor. Hayatımda en çok üzüldüğüm iki an vardır diyor Efendimiz Aleyhisselam. Bir, Taif'e gittim. İnsanlar çocuklara para verdiler, beni taşlattılar. Her tarafım kan revan oldu. İki, amcam Hamza'nın kulaklarının kesildiğini, burnunun kesildiğini, ciğerinin çıktığını gördüğüm an. Hayatımda en çok üzüldüğüm iki an budur. Dünyada en çok acıyı yaşayan Peygamber Muhammed Aleyhisselam'dır. Allah Teala bize nasip etsin cennette Efendimiz Aleyhisselam'ın karşısına gidelim. Bu olayları bizzat onun ağzından dinleyelim. İnşallah, İnşallah. İşte alimler Hazreti Vahşi'ye lanet etmek caiz değilse aynen bunun gibi tövbe ettiğinden dolayı belki tövbe etmiştir. Şimdi tövbe edip etmediğini bilmiyoruz Yezid'in. Elimizde bir nakil yok. Ama %50 riske girmek istemediğimiz için ne yapıyoruz? Güvenli yöntem. Lanet okumayız. Ama buğz ederiz. Zerre kadar sevmeyiz. Zulmettiğini biliriz. Haccacı zalim gibi. Bak, Haccacı zalim de binlerce sahabeyi öldürmüştür. Kabe'yi mancınıkla taşlayan bir adamdır. İslam tarihinin en zalim adamlarından bir tanesi. Yüzlerce, binlerce sahabeyi öldürmüş bir adam. Bir vali, Haccac. Yezid ve valisi de yüzlerce sahabeyi öldürmedi ama Efendimiz Aleyhisselam'ın soyundan gelen Hazreti Hüseyin'i ve etrafındaki 70 tane akrabayı tahallukatını öldürdü. Bu çok büyük bir zulümdür. İmamın deyimiyle kafirlerin yapmadığı bir işi yapmıştır.